Merhaba sevgili öğrenciler. Kanalıma hoş geldiniz. Bu dersimizde üçüncü sınıfın sekizinci ünitesi olan Transportation yani ulaşım adlı üniteyi hep birlikte işleyeceğiz. Eğer bu üniteyle ilgili alıştırmalar, testler, denemeler çözmek istiyorsanız, kelimeleri oyunlarla pekiştirmek istiyorsanız Play Store'dan Jasmin Akademi uygulamasını indirebilirsiniz. Hazırsanız dersimize ulaşım araçlarının İngilizcelerini öğrenmekle başlayalım. Boat, tekne, bot. Bike, bisiklet. Ship, gemi. Bus, otobüs. Car, araba. Motorcycle, motosiklet. Helicopter, helikopter. Plane, uçak. Truck, kamyon. Train, tren. Scooter, scooter. On the sea, denizde. In the street, sokakta, caddede. On the road, yolda. In the sky, gökyüzünde. In the air, havada. At the bus stop, otobüs durağında. At the station, istasyonda. At the airport, havaalanında. Here, burada. There, orada. The train is at the station. Tren istasyonda. At the station, istasyonda demektir. The bus is at the bus stop. Otobüs, otobüs durağında. At the bus stop, otobüs durağı demektir. The plane is at the airport. Uçak havaalanında. At the airport. Havaalanında. Where, Türkçe'de nerede anlamına gelir. Eğer çevremizdeki insanlara bir şeyin nerede olduğunu soracaksak where soru kalıbını kullanırız. Örneğin, where is the boat? Bot nerede? It is on the sea. O denizde. On the sea. Denizde. Where is the car? Araba nerede? It is in the street. O caddede. In the street, caddede demektir.
Where is the plane? Uçak nerede? It is in the sky. O gökyüzünde. In the sky. Gökyüzünde. Where is the helicopter? Helikopter nerede? It is in the air. O havada. In the air. Havada demektir. Where is the motorcycle? Motosiklet nerede? It is on the road. O yolda. On the road. Yolda. Where is the train? Tren nerede? It is at the station. O istasyonda. At the station. İstasyonda demektir. Where is the scooter? Scooter nerede? It is here. Burada. Here, burada demektir. Where is the truck? Kamyon nerede? It is there. Orada. There, orada demektir. How, Türkçe'de nasıl demektir. Eğer çevremizdeki insanlara bir yere nasıl gideceğimizi soracaksak iki tane soru cümlesi kullanmalıyız. Birinci soru cümlesi How can I go to the? Ben nasıl gidebilirim? Noktalı yere ise gitmek istediğiniz yeri yazarsınız. İkinci soru ise How can I get to the? Ben nasıl gidebilirim? Bu iki soru da çevremizdeki insanlara gitmek istediğimiz yere nasıl gideceğimizi sorarken kullandığımız sorulardır. Şimdi bu soruların nasıl kullanıldığına bakalım ve bu sorulara verilecek cevapları birlikte inceleyelim. How can I get to the hospital? Ben hastaneye nasıl gidebilirim? Karşımızdaki insana nasıl gideceğimizi sorduk. Bu sefer o hangi ulaşım aracını kullanarak nasıl gideceğimizi söyleyecek. You can go by bus. Sen otobüste gidebilirsin. Bus, otobüs demektir. How can I go to the park? Parka nasıl gidebilirim? You can go by bike. Bisikletle gidebilirsin. Bike, bisiklet demektir. How can I get to Ankara? Ankara'ya nasıl gidebilirim? You can go by plane. Uçakla gidebilirsin. Plane, uçak demektir. How can go to the library? Kütüphaneye nasıl gidebilirim? You can go on foot. Sen yürüyerek gidebilirsin. On foot. Yürüyerek gitmek demektir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.